Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibinizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.